Merhaba sevgili öğrenciler. Ben matematik öğretmeniniz Feyza Gedik. Bugün sizlerle 2021 yılına ait liselere geçiş sistemi matematik sınav sorularını tamamlayacağız. Eğer hazırsanız buyurun başlayalım. 16. soru. Efe aşağıda verilen ABC üçgeninin açılarının ölçülerini esnemeyen bir ip yardımıyla sıralayacaktır. Efe bu ipin bir ucunu A köşesine koyup ipi AB doğru parçası ve BC doğru parçası ile çakıştırdığında ipin diğer ucu P noktasına, B köşesine koyup ipi BC doğru parçası ve CA doğru parçası ile çakıştırdığında ipin diğer ucu R noktasına, C köşesine koyup ipi CA doğru parçası ve AB doğru parçası ile çakıştırdığında ipin diğer ucu ise S noktasına gelmektedir. BP uzunluğu AS uzunluğundan büyük, AS uzunluğu ise CR uzunluğundan büyük olduğuna göre ABC üçgeninin iç açılarının ölçülerinin doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Hadi gelin beraber bize verilen bu üç öncülü tekrar inceleyelim. İpimizi eğer ki her seferinde aynı ipi kullanacağız, A köşesine koyup, şekil üzerinde gösterelim. A köşesine koyup AB doğru parçası ile çakıştırdığımızda devamında BC doğru parçası üzerinde P noktasına kadar gelebiliyormuş, öyle değil mi? Benzer şekilde başka bir renkle gösterelim. B köşesine koyup, B köşesine koyuyorum siyah kalemimle noktamı. İpimizi BC doğru parçası boyunca çakıştırdığımızda devamında RC doğru parçası uzunluğunca çakıştırmaya devam ediyormuşum. Yani ipimin uzunluğu R noktasına kadar yetişebiliyormuş. Son olarak bir kez de kırmızıyla gösterelim. Eğer C köşesine koyup şekil üzerine gösterelim. CA doğru parçası üzerinde ipimizi çakıştırırsak eğer son olarak AB doğru parçası üzerinde S noktasına kadar gelebiliyormuş. Ve bize verilen BP uzunluğu büyüktür AS uzunluğundan, o da büyüktür CR uzunluğundan bilgisi önemli bir ayrıntı içeriyor. Peki neden mi? Çünkü fark ettiyseniz BP uzunluğu en büyük uzunluğumuzdu. Şeklimizin üzerini siliyorum şimdi ve bir kez daha gösteriyorum. Eğer BP uzunluğu en büyük uzunluğumuz ise A noktasına koyduğum ipim AB doğru parçası üzerinde ilerlemiş, ardından en uzun olan uzunluk olan BP doğru parçası üzerinde ilerlemiştir. Demek ki AB doğru parçasının uzunluğu en kısa olanmış. Öyleyse AB uzunluğu en küçük olduğu için eşitsizlik olarak yazmaya başlayalım. Devamında eğer B noktasına koyduğumda BC üzerinde ilerledikten sonra R noktasına kadar ilerleyebiliyorsa ve bu RC uzunluğu en küçük mesafe ise demek ki BC uzunluğu ise en büyük kenar uzunluğumuzmuş. Bu durumda en uzun uzunluğumuz BC olacak. Öyleyse AC uzunluğu ise bu iki uzunluğun arasındadır. Peki eğer ben kenar uzunluklarını karşılaştırabiliyorsam artık açı ölçülerini de karşılaştırabilir miyim? AB uzunluğu en kısa olan uzunluğumuzdu. Öyleyse AB uzunluğunun karşısındaki C açısı en küçük açımızdır. AC uzunluğu ondan biraz daha büyük. Öyleyse AC uzunluğunun karşısındaki B köşesindeki açımız ise C açısından ölçü olarak daha büyük olacaktır. Son olarak en büyük açımız ise A açısı. Bu durumda doğru cevabımız D seçeneği oldu. 17. sorumuzla devam edelim. Yukarıda oturma planı verilen stadyumda oynanacak bir maç için satışa çıkarılan biletlerin %80'i satılmıştır. Biletlerin bloklara göre ücretlerini gösteren tablo ve satılmayan biletlerin sayısının bloklara göre dağılımını gösteren daire grafiği aşağıda verilmiştir. Bloklarımız A, B, C ve D. A ve B bloklarının bir bilet ücreti 20'şer lira, C ve D bloklarının bir bilet fiyatı ise 10'ar liraymış. Satılmayan biletlerin toplam ücreti 15.000 TL olduğuna göre bu maç için satışa çıkarılan bilet sayısı kaçtır diyor. Sevgili öğrenciler, grafiğimizi incelediğimizde satılmayan biletlerin sayısının bloklara göre dağılımı bize verilmiş, öyle değil mi? Peki burada A dilimine ait açıyı bilmiyorum. Hadi gelin beraber hesaplayalım. 180 derece olması gerekiyor değil mi buradaki doğru açının? Öyleyse A dilimine ait açımız 30 derecedir. Şekil üzerinde, grafik üzerinde gösterelim. Peki fark ettiniz mi? Her bir açı değeri 30'un katı. Öyleyse A dilimine ait olan bilet sayısına x diyelim mi beraber? Eğer satılmayan A biletlerinin sayısı x ise 60 30'un 2 katı olduğu için B biletlerinin sayısı 2x, 120 30'un 4 katı, C biletlerinin sayısı 4x ve 150 30'un 5 katı olduğu için D biletlerinin sayısı ise 5x olur. Hadi gelin şimdi tablomuzu devam ettirelim ve bu verileri üzerine işleyelim. A biletlerinin sayısını x demiştik. B biletlerinin sayısını 2x demiştik. C biletleri için 4x ve D biletleri için 5x. Peki bu satılmayan biletlerin ücretleri ne kadar olur? Hesaplayalım mı? X tane biletin ücreti 20 liradan, yani x çarpı 20'den 20x olur. Öyleyse B biletlerinden 2x tane vardı. Her biri 20 liraydı. 2x çarpı 20'den Bu durumda 40x olur. C biletlerimiz 4x tane 10 liradan 40x olur. D biletlerimiz 5x tane 10 liradan 50x olur. Peki satılmayan biletlerin ücretlerinin toplamını gelin yine altında hemen hızlıca hesaplayalım mı? Bu durumda toplama işlemimizin sonucu 20x, 40x daha 60x, 40x daha 100x, 50x daha 150x oldu. Peki acaba satılmayan biletlerin sayısı kaç oldu? Gelin onu da toplayarak hemen hesaplayalım. X, 2x daha 3x, 4x daha 7x, 5x daha 12x oldu. Peki bize satılmayan biletlerin toplam ücretinin 15.000 TL olduğu bilgisi verilmemiş miydi? Öyleydi değil mi? Öyleyse 150x'i 15.000 TL'ye eşitleyerek x'in değerini bulabilirim. Hadi gelin sayfamızın üst kısmında bu işlemimizi yapalım. 15.000 TL'yi 150x'e eşitliyorum. Her iki tarafı 150'ye bölersem eğer x'in değeri 100 oluyor. Öyleyse satılmayan biletlerin sayısı 12x'ti. Yani 12x 12 çarpı 100'den 1200 olur. Yine tablomuzun altında isterseniz bu değerleri yazalım. 1200 ve 15.000 TL. Peki sevgili öğrenciler, bu 1200 adet bilet toplam biletlerin yüzde kaçına eşit? Hatırlarsanız satışa çıkarılan biletlerin %80'i satılmıştı. Öyleyse satılmayan biletler %20'sidir. Peki eğer %20'si, düzeltiyorum yazdığımı, eğer %20'si 1200 ise %100'ü kaçtır? Fark ettiniz mi? 5 katı. Öyleyse buradan da 5 katını almam lazım. Yani x'in değeri bu durumda 6000 oldu. Demek ki doğru cevabımız B seçeneğiymiş. Sıra geldi 18. sorumuza. A, B, C birer doğal sayı olmak üzere A karekök B eşittir karekök A kare B. A karekök B artı C karekök B eşittir A artı C karekök B'dir. Dikdörtgen şeklindeki bir kağıt yukarıdaki gibi kesilerek dikdörtgen şeklinde 4 eş parça elde edilmiştir. Bu parçaların kısa kenarları ile uzun kenarları çakıştırılarak aşağıdaki gibi iki farklı şekil oluşturulmuştur. Şekil 1'in yüksekliği karekök 192 cm, şekil 2'nin çevre uzunluğu 28 karekök 3 cm'dir. Buna göre başlangıçta verilen dikdörtgen şeklindeki kağıdın bir yüzünün alanı kaç santimetre karedir diye bize sorulmuş. İsterseniz şeklimizi büyütelim, bir sonraki sayfamızda sorumuzun çözümünü yapalım. Şekil 1'in yüksekliği karekök 192 santimetreydi. Karekök 192 Aynı zamanda 192 sayısı 64 ile 3'ün çarpımı olduğu için 8 karekök 3'e eşittir. Öyleyse bize verilen bu parçaların her bir kısa kenar uzunluğuna A dersek, öyleyse uzun kenar uzunluğu fark ettiniz mi? Karekök 192'den yani 8 karekök 3'ten A'yı çıkartırsak bulabiliriz. Yani 8 karekök 3 eksi A oldu. Şimdi bu bulduğumuz bilgileri şekil 2 üzerinde gösterelim. Kısa kenarlarımıza ne demiştik? A demiştik. Öyleyse bu uzunluğumuz A, bu uzunluğumuz da A, bu uzunluğumuz da A olacak. Uzun kenar uzunluklarımıza 8 karekök 3 eksi A demiştik. Şimdi onları yazalım. 8 karekök 3 eksi A, 8 karekök 3 eksi A, 8 karekök 3 eksi A. Son olarak buradaki uzunluğa ihtiyacım var. İşte tam olarak burası. Bu uzun kenarımızdan eğer A uzunluğunu çıkartırsak bulabileceğimiz bir uzunluk, öyle değil mi? Hadi gelin öyleyse bu uzunluğumuz için 8 karekök 3 eksi A'dan tekrar A'yı çıkartmamız gerektiği yönünde hemen yazalım. Peki acaba şekil 2'nin çevresinin uzunluğunu 28 karekök 3 olarak verdiyse bu üzerine yazdığımız uzunlukları toplayarak 28 karekök 3'e eşitleyebilir miyiz? Hadi gelin yapmaya başlayalım. Önce uzunlukları tek tek toplayalım. A, bir tane A burada 2A, bir tane A burada 3A. Hemen yazıyorum. Şimdi kareköklü ifadeleri toplayalım. 8 karekök 3, 8 karekök 3, 8 karekök 3, 8 karekök 3. Toplam 4 tane var. Yani 4 çarpı 8 karekök 3. Devam ediyorum. 1 eksi A burada, 1 eksi A burada eksi 2A etti. Bir tane de burada eksi 3A, eksi 4A, eksi 5A. Bu çevre uzunluğu 28 karekök 3'e eşitmiş. Düzenlersek eğer 3A'dan 5A'yı çıkartırsam eksi 2A olur. 4 ile 8 karekök 3'ü çarparsam 32 karekök 3 olur. Eşitliğin sağında ise 28 karekök 3 vardı. Eşitliğin her iki tarafına da 2A ekleyelim. Bu durumda eşitliğimiz 32 karekök 3 eşittir 28 karekök 3 artı 2A olur. Şimdi eşitliğin her iki tarafından 28 karekök 3 çıkartalım. Bu durumda sol tarafta 4 karekök 3 kalır. Sağ tarafta ise 2A kalır. Eşitliğin her iki tarafını 2'ye bölersek 2 karekök 3 eşittir A oldu. Gördünüz mü, kısa kenar uzunluğumuzu bulmuş olduk. Peki uzun kenar uzunluğumuz neydi? 8 karekök 3 eksi A, yani 8 karekök 3'ten 2 karekök 3'ü çıkartırsak eğer 6 karekök 3 oldu.
Bize başlangıçta verilen dikdörtgenin bir yüzünün alanı sorulmuştu. Başlangıçta verilen dikdörtgenimizi hemen ekranımıza getirelim ve bulduğumuz uzunlukları üzerine yazalım. A uzunluğu, yani her bir parçanın kısa kenar uzunluğu 2 karekök 3'tü. Şekil üzerinde yazıyorum. 2 karekök 3, 2 karekök 3, 2 karekök 3, 2 karekök 3. Uzun kenar uzunluğu ise her bir parçanın 6 karekök 3'tü. Öyleyse alanımızı bulabilmek için uzun kenar uzunluğu ile kısa kenar uzunluğunu çarpmamız lazım. Fark ettiniz mi? Burası toplam 8 karekök 3. Öyleyse alanımızı A harfiyle temsil edelim. 8 karekök 3 ile 6 karekök 3'ün çarpımı yani 144 çıkıyor. Demek ki doğru cevabımız B seçeneğiymiş. Sıra geldi 19. sorumuza. Eğim dikey uzunluğun yatay uzunluğa oranıdır. Dik üçgenlerde 90 derecelik açının karşısındaki kenara hipotenüs denir. Bir dik üçgende dik kenarların uzunluklarının kareleri toplamı hipotenüsün uzunluğunun karesine eşittir. Bir parkın girişi için yapılacak kapı aşağıda modellenmiştir. Kapının yapımı için her birinin uzunluğu 100 cm olan 6 adet demir çubuk modeldeki gibi uç uca eklenecektir. Modelde verilen dikey doğru genişliği 352 cm olan bu kapıyı iki eş parçaya bölmektedir. Modele göre birinci çubuk yere dik konumdadır ve ikinci çubuğun eğimi ise %75'tir. Buna göre üçüncü çubuğun eğimi kaçtır diye bize soruluyor. Hadi gelin görselimizi büyüterek bir sonraki sayfamızda bu sorumuzun çözümünü yapalım. Bize soruda iki duvar arasındaki mesafenin 352 cm olduğu bilgisi verilmiş ve dikey doğru bu uzunluğu tam ortadan ikiye bölüyor. Yani 352'yi 2'ye bölersem bu mesafenin 176 cm olduğunu, buranın da aynı şekilde olduğunu söyleyebilirim. Aynı zamanda bize ikinci çubuğun eğiminin %75 olduğu bilgisi verilmiş. Öyleyse eğimde hatırlarsanız dikey uzunluğu yatay uzunluğa bölmemiz gerekiyordu. İkinci çubuğun olduğu kısımda dikey ve yatay uzunluklarımızı gösterelim. Bu yatay uzunluğumuz, bu da dikey uzunluğumuz olsun. Peki acaba %75 bilgisini nasıl kullanacağım? %75'i kesir olarak yazalım. Sadeleştirmeleri yaparsak eğer 3 bölü 4 değerini elde ediyorum. Demek ki dikey uzunluğumuz 3'ün katı iken yatay uzunluğumuz 4'ün katı olacakmış. Hemen şekil üzerinde gösterelim. Dikey uzunluğumuz 3'ün katı, yatay uzunluğumuz 4'ün katı. Bu durumda hipotenüsün uzunluğu ne olacak? Gelin beraber bir düşünelim. Dik üçgenimizi temsili olarak buraya çiziyorum. Dikey uzunluğumuz 3'ün katı, yatay uzunluğumuz 4'ün katıydı. Hipotenüsümüzün ne olacağını beraber hesaplayalım. X'in değeri bu durumda X'in karesi eşittir 3K'nin karesi artı 4K'nin karesi, yani 9K'nin karesi artı 16K'nin karesi. Buradan da x'in karesini 25K'nin karesi olarak buluyorum ve x'in değeri 5K oluyor. Peki bize soruda 5K dediğimiz bu uzunluğu kaç olarak vermişti? Hatırlayın, yapımda kullanılan her bir demirin uzunluğu 100 santimetreydi. Öyleyse 5K uzunluğu 100 santimetre ise K'nin değeri 20 santimetre olur. Hadi gelin bu uzunlukları şekil üzerinde gösterelim. Demek ki 4K'nin olduğu yere 80 santimetre yazmalıyım. Ve 3K'nin olduğu yere ise 60 santimetre yazmalıyım. Peki şimdi devam edelim. Öyleyse şimdi kırmızıyla çizdiğim bu uzunluğu bulabilir miyim? Evet, 176'dan 80'i çıkarırsam eğer 96 santimetre çıkıyor. Sıra geldi üçüncü çubuğun eğimini bulmaya, çünkü soruda bize o sorulmuştu. Bunun için yine dikey uzunluğumuzu gösterelim. Affedersiniz, yatay uzunluğumuzu gösterelim. Öyleyse bu mesafemizin uzunluğu da 96 santimetre olacaktır. Dikey uzunluğumuzu bilmiyorum, ona da bu sefer y diyelim. Üçüncü çubuğumuzun uzunluğu da 100 santimetreydi. Öyleyse şöyle bir üçgen elde ettim. Temsil olarak çiziyorum. Y, 96, diklik söz konusu ve 100 santimetre. Öyleyse gelin Pisagor bağıntısını kullanarak y'nin değerini bulalım. Y'nin karesi artı 96'nın karesi, yani dik kenarların uzunluklarının karelerinin toplamı 100'ün karesine, yani hipotenüsün uzunluğunun karesine eşit olmalı. Y'nin karesi her iki taraftan 96'nın karesini çıkarırsam eğer 100'ün karesi eksi 96'nın karesi olacaktır. İki kare farkından yararlanarak 100 artı 96'dan 196 çarpı 100 eksi 96'dan 4 bulurum. 196 ise 49 ile 4'ün çarpımı. Öyleyse y'nin değeri 4 kere 7'den 28 santimetre oldu. Peki bize eğim sorulmuştu. Bunun için dikey uzunluğu yatay uzunluğa bölmem gerekiyordu. Gelin onu da burada hesaplayalım. Dikey uzunluğumuz y yani 28 santimetre. Yatay uzunluğumuz 96 santimetreydi. Seçeneklerimizde göremiyorum. Öyleyse gelin sadeleştirme yapalım. Her iki ifadeyi de 4'e bölelim. 7 bölü 24 buluyorum. Demek ki doğru cevabımız A seçeneğiymiş.
Sıra geldi son sorumuza. Bir elektronik eşya mağazasında 2019 ve 2020 yıllarında satılan K, L ve M marka televizyon sayılarının dağılımı aşağıdaki daire grafiklerinde gösterilmiştir. Bu mağazada 2020 yılında satılan L marka televizyon sayısı 2019 yılına göre 25 azalırken M marka televizyon sayısı ise 40 artmıştır. Buna göre 2019 yılında satılan K marka televizyon sayısı kaçtır diye sorulmuş. Birinci grafiğimizi incelediğimizde 2019 yılına ait olduğunu görüyorum. Ve gördüğünüz gibi açı değerlerinin ikisi verilmiş, üçüncüsü yok. Hadi gelin önce bu açı değerini hesaplayalım. Toplamın 360 olabilmesi için 120 ile 90'ı topluyorum. 210. 360'tan çıkarırsam eğer buradaki açımızın 150 derece olduğunu görüyorum. Gördünüz mü? Her bir açı değeri 30'un katı. Öyleyse L için 30'un 3 katı olduğu için 3x diyelim. M için 120 30'un 4 katı olduğu için 4x diyelim. Ve K için ise 30'un 5 katı olduğu için 5x diyelim. Peki bize hangi bilgi verilmişti? L marka televizyon sayısı 2019 yılına göre 25 azalmıştı. Öyleyse 3x'ten 25'i çıkartırsam 2020 yılındaki sayısını bulabilirim. Peki M marka televizyon için ne demişti? O da 40 artmıştı. Yani 4x değerine 40 eklersem 2020 yılında satılan televizyonların sayısını yine bulmuş olacağım. Peki bu grafiklerimizin ikincisinde gördüğümüz açı değerleri dikkatinizi çekti mi? Burası 90 derece, burası ise 180 derece. Yani biri diğerinin iki katı. Öyleyse 3x eksi 25'in iki katının da 4x artı 40'a eşit olması lazım. Hadi gelin bu eşitliğimizi yazalım. 3x eksi 25'in iki katı 4x artı 40'a eşit olmalı. Bu durumda 6x eksi 50 4x artı 40'a eşit olur. Eşitliğin her iki tarafından 4x çıkarırsam eğer 2x eksi 50 eşittir 40 olur. Eşitliğin her iki tarafına 50 eklersem eğer 2x eşittir 90 olur. Bu sefer de eşitliğin her iki tarafını 2'ye bölüyorum. Bu durumda x'in değeri 45 çıkıyor. Peki bize ne sorulmuştu? 2019 yılında satılan K marka televizyon sayısı sorulmuştu, öyle değil mi? 2019 yılında satılan K marka televizyonların sayısına 5x demiştik. Öyleyse 5x değerinde x'in yerine 45 yazıyorum ve cevabımızı 225 buluyorum. Demek ki doğru cevabımız C seçeneğiymiş. Evet sevgili öğrenciler, bugün sizlerle birlikte 2021 yılına ait liselere geçiş sistemi matematik sınav sorularını çözdük. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyorum. Hoşça kalın.